Selamlar herkese. Hançer ben. Stronghold maceramız kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Geçen bölüm acı çektim. Bu yangınlı görev gerçekten bizi yok etti ve Very Hard'da yapamayacağıma inandım.
Our scouts have spotted raiders to the north. We have started building a castle into the mountain pass north of here.
Ardından hastalandım, tabii ki bu yüzden değil. Şu anda hastayım.
Take charge of construction and finish the castle to block their approach.
Fakat bir inanç doğdu nedense. Hançer sen bunu yaparsın dedi. Dedim kendi kendime ve hasta yatağımdan kalkıp bir kez daha deneyeceğim ve bir seferde yapabileceğime inanıyorum arkadaşlar. Bir sürü hata yapmışım, onları düşünüyordum. Hasta yatağımda yatarken bu hataları tekrarlamayacağız bu sefer ve sapasağlam bir şekilde bitireceğiz. Öncelikle şeyi fark ettim. Düşmanlar arkadaşlar gelip kuleye vurup kaçıyorlar. Enteresan bir tavırları var. O yüzden buraya bir tane kule açacağım. Bence buraya vurup yıkamadan geri dönecekler. İkinci yaptığım hata, elbette her şeyi birbirinden oldukça uzak yapmalıyız arkadaşlar. Yangına karşı doğru düzgün bir şekilde inşa etmeliyiz ve çok daha fazla kuyu koymam gerekiyor.
The armory is full, my lord.
Çok daha fazla kuyu koymam gerekiyor ki koymamışım. Diğer bir hatamız, yemeklere erken abanmadık. Şöyle hasat almaya odaklanacağım. Hızlı bir şekilde. Elmayı geç. Bir tane inekçi koyacağım şuraya. Ufak tefek yemek gelsin. Onun dışında kaleyi tamamlamamız gerekiyormuş arkadaşlar. O yüzden duvarları yıkmayacağım. Bu duvarları çekmemiz gerekiyor. Onu da atlamışız. Büyük bir hata aslında. Şuraya bir tane demirci koydum çünkü demirler erkenden gelmeli. Güzel. Diğer bir hata. Bir sürü granary ve armory yapıyordum. Yapmamalıyım. Çünkü yangın ihtimalini arttırıyor, yayılma ihtimalini arttırıyor. Yemek doldukça arkadaşlar granary'yi genişleteceğim. Aksi takdirde öyle bir şey yapmaya gerek yok. Bir de ufaktan taş çıkarmaya başlasınlar.
Bandits are operating near the castle, lordship.
Ve banditler geldi. Bakalım neler yapacaklar. Muhtemelen ona vurup canının %80'ini temizleyip geri dönecekler. Aynen hesapladığım gibi oldu. Sıkıntımız yok. Umarım yıkmazlar. Yıkarlarsa biraz sıkıntı.
Ve çeşmeleri yapmaya başlıyoruz bile. Bir tanesi Granary'nin yanına. Tahtalar geliyor. İşte bu. Yarısını bile yıkamadılar. Bu işime geliyor. Birazdan ilk hasat gelecek. Yel değirmenini atabileceğim. Şunları da dağınık bir şekilde koyalım.
Wood needed.
Yel değirmenimizi koyacağız ve demir de gelmeye başladı. Çünkü mace'ler için bayağı önemli olacak demir. Hızlı bir şekilde biriktirmeye başladık o yüzden. Çok güzel, ilk demirimiz geldi bile. Kurtlar geliyor. Bunun için okçu gerekecek. Armory'yi buraya koydum. Bunu buraya koydum.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Instructions.
Okçuları koyduk yukarı.
Wolves are attacking, my lord.
Biraz hasar verecekler bize.
A message from your scribe.
Yangın. Nerede? Sıkıntı yok. Bir tane şey.
Your is falling.
Hatta söndürdü bile. Daha söndürdü bile.
We await orders.
Şimdi kurtların kalanını temizlemem lazım.
Guards target him, sir. Moving off.
Cesur tahtacılar.
We are on our way.
Bunu tamir edebiliyorum. Hatta okçuları buraya koyacağım. Tamir edeceğim.
Yes, leaving now.
Ve oradan savunsunlar bizi.
Granary stocks are very low, sire.
Bir tane daha okçu yeri yapıyorum biliyor musunuz?
We are almost out of food, sire.
Hasat almaya başladık. Yemekler geliyor. Daha fazla kuyu. Güzel. 50'nin altına inmezse çok mutlu olacağım.
Our treasury is emptying.
Çünkü yemek gelmek üzere. Fena değil. Bir tane okçu yeri daha yaptım. Birkaç tane daha okçu yaparsak işimize gelecek çünkü. Ve ekmek yapmaya başladık. Şimdi şöyle mesafe bırakacağım.
Not enough workers available to run this building.
Bir tane ev yapalım. Da iki tane yapalım.
We are losing a little money, my liege.
Yemek işini umarım ki kurtaracağız. Armory'nin yanına tabii ki bir tane daha çeşme koyuyorum.
Bundan bir tane daha yapıyorum. Şimdilik fena değil.
Granary stocks are very low, sire.
Hayattayız. Gayet hayattayız. Ve demirciyi yapabilirim bir tane.
Bandits are operating near the castle, lordship.
Şuraya koydum. Bir tane de armorcı yapalım. Elbette sucumuzu da koyalım oraya.
Our treasury is empty.
Banditler geldiği için ne yazık ki negatife indi. Mutluluk. Sıkıntı.
We await orders. Archers, ready! That's quite a run.
Şuraya birkaç okçu daha koyabilirsem sağlam bir şekilde tamir edebileceğiz.
Our treasury is empty.
Tamir etmemize gerek kalmayacak daha doğrusu. Bakalım pozitif olaylar gelirse süper olur. Bekliyorum heyecanla pozitif olayları. Şimdi biraz daha demire abanabiliriz şuraya. Ha, bu yanmış. Demircimiz yanmış, görmemişim. Çok güzel. 3 demirci attım oraya.
Not enough workers available to run this building.
O biraz hesap dışı oldu ama sıkıntı yok. Bir de çeşmeci koydum. Bir şey olursa diye. Evet, demirin bitmesi üzdü beni. Buradaki de mi yandı? Neyse, buraya da koyalım şimdi. Bir çeşme de buraya attım.
Bandits are operating near the castle, lordship. We await orders. My bow is yours.
Kuleyi tamir etmedik ama dayanıyor. Dayanıyor. Yemek kurtardı şu anda.
Our granary stocks are growing, sire.
Moral biraz çakılıyor, ona dikkat edelim. Dağınık evler yapmaya devam. Bunu yıkabiliriz.
A message from your scribe.
Haydi sucular. İki tanesini yıktım garanti olsun diye ve sucular yetişti. İşte bu. İşte bu. Böyle böyle bütün yangınları durduracağız. Biraz daha tahta geldi. Demire devam. Tavşanlar yanlış yerdesiniz. Tarlalar orada değil. Güzel, bu sucu burayı halledecek. Taşa biraz daha odaklanabilirim bence. Bir tane daha taşçı koydum. Güzel.
Recruits needed, sire. Your popularity is rising. Our food stocks are dwindling, my liege.
Fena gitmiyoruz. Demir beklediğim kadar gelmiyor. Haydi demirciler. En azından okçular. Bunu tamir etmem gerekiyor. Ne yazık ki bir sürü şey harcadım. Taş ama sıkıntı yok.
We await orders.
Gelip ekonomimi dağıtmalarından daha iyi arkadaşlar böyle yapmak.
Me lord? That's quite a run.
Ve demircileri maxladık. Bu arkadaş inşallah kurtarabilecek onları. Sol üstte de demircileri maxladık. Bir de çeşme orada var. Şimdi daha fazla şeye odaklanabiliriz.
Wood needed.
Buğdaya. Şu dericiden bir tane daha koyuyorum. Demir 6 tane varmış ya. Yeldirmenin arkasında duruyor. O yüzden göremedim.
Wood needed.
O yüzden göremedim.
Wood needed.
A travelling fair has come to town, my lord.
Okey, sirk gibi bir şey geldi. Hemen sömürüyoruz. Para gelsin.
A pestilence is devastating our wheat crops, sire.
Okey, hasat gitti şimdi de. Birbirini dengeliyor.
Not enough workers available to run this building.
Fena gitmiyoruz arkadaşlar. Sürenin %25'i bitti.
Gold is flowing into the treasury, sire. Your popularity is falling. A pestilence is devastating our wheat crops, sire.
Okey, hasat yine patladı. Problem yok. Burası çok riskli oldu. 1, 2, 3 tane çeşme attım oraya.
We await orders. Needed, sire.
Birkaç tane daha okçu yapacağım.
Instructions!
Sonra bırakacağım okçu işini.
That's quite a run.
50 tane okçu yapmama gerek yok. Çünkü ekonomime zarar veriyorlar şu anda. Ekmek gayet iyi gidiyor. Burada sıkıntı yok. Belki bir çeşme daha atabilirim buraya. Mace'ler 10 tane oldu. Şimdi daha fazla da yapabilirim. Bir tane daha ekledim.
A pestilence is devastating our wheat crops, sire.
14 demir var. Süper. Demir müthiş bir şekilde birikmeye başladı. Hoşuma gidiyor. Bir tane daha yaptım. Şundan bir tane daha yaptım. Fırınları arttırabiliriz.
Our granary stocks are growing, sire.
Şimdi deri de güzel geliyor. Ekmeği halledeceğiz sonunda. Kaleyi tamamlamamız gerekiyor.
Your popularity is rising.
Bir tane daha. Yok. Belki kassam 4 tane sığdırabilirdim. Ha, buraya da geliyor. Okey, bir tane de buraya yaptım. Güzel. Taşı da çözeceğiz gibi hissediyorum.
A pestilence is devastating our wheat crops, sire.
Hayda. Habire şeyim gidiyor. Hasat habire gidiyor ve un kalmadı. Bu biraz patlatacak bizi şimdi. Bu bayağı patlatacak bizi.
A jester has arrived at the castle, liege.
Şaklaban geldi.
I have taken the liberty of offering him employment.
Güzel. Güzel. Şöyle bir tane daha yaptım.
Not enough wood, my lord.
Tahtam kalmamış.
We await orders. We await orders. That's quite a run, yes? We are losing a little money, my liege.
Deri çok iyi gidiyor ve bunlardan herhangi birini tamamladığımda zaten bütün binaları yıkabileceğim alakalı. Ha, unum kalmadı. O biraz sıkıntı. Haydi hasat. Haydi.
Granary stocks are very low, sire. Our food stocks are dwindling, my liege.
Aynen, bu bizi patlatacak birazdan.
Gold is flowing into the treasury, sire. We are almost out of food, sire.
Hasat almamız gerekiyor. Armory dolacak bu arada. Şimdi işte bir tane daha koyabilirim.
A message from your scribe.
Yangın. Sol üstte küçük bir tahtacı yandı. Yırttık. Buraya bir çeşme daha attım. Ve ekmekler gelmeye başladı. Bence ikinci yel değirmeni de yapabilirim şu anda.
Your popularity is falling.
Müthiş bir hasat gelecek. Şu 50'nin altına düşmemeli. O düşerse canım çok yanacak. Demir ne kadar birikti? 23 demir var. Çok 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 iyi. Çok iyi. Haydi gençler, yemek lazım.
A message from your scribe.
Söndürebiliyorlar arkadaşlar. Kapasitem var ama yine risk alamadım.
No change in the treasury, lord.
Risk alamadım, o yüzden şeyleri yolladım.
People are leaving the castle.
Yıktım <laughs> birkaç tanesini. Bir tane daha çeşme.
People are coming to the castle. Our treasury is emptying.
Haydi ekmekçiler.
A message from your scribe.
Hoppa, iki yerde aynı anda yangın. Üç yerde hatta. Ama
People are leaving the castle.
söndürdük.
No change in the treasury, Lord.
Söndürdük. Haydi pozitif bir şey olsun.
You are spoiling us, my lord.
Pozitif bir şey olsun. Param bitti. Taş şahane geliyor. Mace'ler, deriler birikiyor. Ekmek için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Saldırı gelmiyor pek. Artık okçuyu yıkacağım. Aa, popülasyonum gidiyor. Bu güzel değil.
No change in the treasury, Lord.
Our granary
Stocks are growing, sire.
Double rations, great.
İşte bu hiç elinin altına düşmemeli.
A message from your scribe.
Şimdi yemekleri çaldılar ama yani oyun...
This building has no labor, sire.
Bu oynadığım en zor bölüm arkadaşlar, çıkar farkla. Hiç böyle bir şey oynamamıştım.
People are coming to the castle.
Hiç böyle bir bölüm oynamamıştım.
Some outlaws from the woods have returned to our cause, my lord.
İnsanlar desteğe gelmiş. Çıkın kuleye. Aa, artık asker yapacak mıyım? Yapmayacağım. Bunu da yıkıyorum.
Bandits are operating near the castle, lordship.
Banditler geliyor.
We are losing a little money, my liege.
O da mutsuzluk veriyor. Yine elinin altına gelecek banditler geldiği için.
Our granary stocks are growing, sire. Grow steadily, sire.
Ama en azından hızlı bir şekilde eritebiliyoruz ve aynen kuleyi tamir etmeme gerek kalmayacak habire.
People are leaving the castle.
Aa, bir türlü popülasyon toparlayamadım.
Double rations, great.
Bu çok kötü. Çok kötü. Bir tane şaklaban bir şey gelsin lütfen.
Granary stocks are very low, sire.
Pozitif bir şey olsun lütfen. Bandit haydi haydi.
Sentiment is warm towards you, my liege.
Halen -5. Öldürdüm banditleri.
People are coming to the castle.
Geçmesi lazım onun. Of. Of of of. Taş birikti sayılır. Şimdi kaleyi bitirmem lazım arkadaşlar. Kaleyi bitirmezseniz quest'i bitiremiyorsunuz. O yüzden yavaştan inşaata başlayalım. Bu tarafı bitirdik. Aslında öyle bitirmeme gerek yok.
Your popularity is rising.
Daha kolay bir şekilde bitirebilirim.
Granary stocks are very low, sire.
Onu da şöyle yapacağım. Kestirme çekeceğiz.
Bandits are operating near the castle, lordship.
Bitmesi lazım. Sol altta şimdi uyarı. Umarım kalkacak. Ha, bitmedi. Tamam, yukarısı var, yukarısı var. Hiçbir şey bitmedi daha. Şimdi buğday 30 tane olmuş. Çok güzel. Buğday işini yırttık. Biraz daha bunlardan koyalım. Bir çeşme daha attım ortanıza.
Banditler öldü bile galiba.
Granary stocks are very low, sire.
4 tane daha koydum. Bir tane daha çeşme attım. Bunlar da dolmaya başladı. Bir tane daha koyuyoruz. Yeterince var mı çeşme burada? Yok. Bir tane daha koydum.
Gold needed.
Param bitmiş. Param bitmiş.
No change in the treasury, lord.
Bit much, these taxes.
Şimdi demir kaç tane oldu depoda?
They're all everywhere.
Sürenin %70'i bitti arkadaşlar. 40 demir var. 63, biraz daha demir gelirse oldu bu iş. Ama çok daha fazla bunlardan koymam gerekiyor. Çok yerden geliyorum.
Not our cows are struck down by a strange malady, my lord.
İnekler öldü. Problem yok. Kuleyi tamir etmeli miyim? Bence dayanır. Biraz daha dayanır. Şimdi sıkıntı nerede yatıyor? Taşı bitirdik. Kaleyi tamamlayamadık. Tamamlayalım. Mace'ler çok geriden geliyor. Sıkıntı orada yatıyor. Demirim olmasına rağmen mace'ler yetişmiyor.
Our cows are struck down by a strange malady, my lord.
İnekler ölebilir. Hiç sıkıntı yok. Bu da bitti. Şimdi kale bitmiş olmalı. Umarım yes. Bir tanesini bitirdik. Granary dolmaya başladı. Bir tane daha yapabilirim. Buraya bir çeşme attım. Bir tane daha kılıççı yapıyorum. Bunları yıkabiliriz. %80'i, 75'i bitti sürenin.
Gold is flowing into the treasury, sire.
Our
Granary stocks are growing, sire.
Deri zırhlar fena gitmiyor. Olay demir. Demirim bitti mi? 43 tane var arkadaşlar. 28 mace yapmışım. 52, birkaç tane daha demir getirirlerse bütün demir yerlerini yıkabileceğiz. Bu güzel. Aa, tahıl yetmiyor bu arada.
Our cows are struck down by a strange malady, my lord.
Güzel. İneklerin ölmesi hiçbir problem değil. Şunların yok olması büyük problem.
Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run this building.
Çünkü çok ineğim yok zaten. Hiçbir dert değil. Okey.
A traveling fair has come to town, my lord.
İşte bu ya. Pozitif bir şey. Para abanıyorum. Daha fazla kuyu yapıyoruz buralara. Bir tane daha yaptım. Bir tane daha yaptım. Bir tane derici yaptım. İnekler yetmiyor olabilir orada bu arada. Şurayı... Yes. Müthiş oldu.
Our treasury is emptying.
Müthiş oldu. Taşı bitirdik arkadaşlar.
System already.
Etrafını da çevreledik. Artık taş ocaklarını... Şunu da tamir edeyim. Uyutabiliriz. Ya da yavaştan kademeli kademeli yıkalım. Ve bir sürü insan boşa düşecek böylelikle. Başka işlerde çalıştırabileceğim. Buralar çok riskli oldu. Burada yangın çıkarsa yapacak hiçbir şeyim yok. Biraz daha şey koydum. Mace'ler geriden gidiyor. Burada yangın çıkarsa da canımız yanacak. Ekmek neredeyse geldi. Ekmek, banditler gelsin, sıkıntı yok.
Bandits are operating near the castle, lordship.
Sıkıntı yok, eriteceğiz. Biraz kaos estirdiler, hiçbir problem yok. Okey. Mace. Tek sıkıntımız mace. Biraz daha yapmam lazım bunlardan. Altın yok. Altın gelsin.
No change in the treasury, lord.
Üçüncü granary'yi yapabilirim. Ki başka granary'e gerek yok. Galiba kuyu kurduğunuzda yangın olma ihtimali de düşüyor arkadaşlar. Emin olmamakla beraber. Öyle bir his var içimde. Bir tane daha yaptım. Şimdi demir. 49 mace'im var. 35'te bu. 85. Bitti. Demircilerin hepsini yıkıyorum. İhtiyacım yok.
Your popularity is falling.
Kalan demirlerle çünkü mace yapabilecekler. O yüzden bunlar iş gücüne katılsın. Çeşmeyi de yıktım.
Bandits are operating Near the castle, Lordship.
Banditler geliyor. Bir tane daha kılıççı başı yapıyorum.
Our granary stocks are growing, sire.
Ekmeği de bitirdik. Taşı da bitirdik. Mace ve leather armor kaldı. Sürenin de %90'ı bitmek üzere.
Not enough gold, my lord.
Our granary stocks are growing, sire. Our treasury is emptying.
Ve aslında birkaç tane ev yıkabilirim gibi hissediyorum. Yıkamam. Yıkma. Yıkma. Şimdi olmaz. Güzel. Unum var.
Bandits are operating near the castle, Lordship.
Tahılım var. Yeter banditler ya. Yeter. Yeter. Morali düşürüyorlar çünkü. Hiçbir şey yaptıkları yok. Morali düşürüyorlar. Elinin altına inersem acı çekeceğim. Şimdi 19 mace kaldı arkadaşlar. 12 tane deri kaldı.
Gold needed.
Our treasury is emptying.
Are the rumours of bandits true, sire? Are the rumours of bandits true, sire?
Yer kaldı mı orada? Umarım kalmıştır.
More gold is needed.
Our granary stocks are growing, sire.
Gold is
Flowing into the treasury, sire.
Yani 50'nin etrafında takla atıyor popülasyon.
Fair tax system all round.
Şeyi komple kapayabiliriz. Taş işini çözdük. 10 tane mace, 7 tane armor ve aldık galiba arkadaşlar. Lütfen çılgın bir yangın çıkmasın. Şuraya bir tane daha çeşme attım. Buraya bir tane daha attım.
Our food stocks are dwindling, my liege. Our treasury is emptying.
Şeyi atlıyor muyuz? Yemek de bitti.
Armory is bandits are operating near the castle, lordship.
6 tane mace, 6 tane de şey kaldı sadece. Yapabiliriz. Bu arada max hızda oynuyormuşum. Ben <laughs> yavaşlattığımı zannediyordum. Gerçekten olacak mı? Armor'ler dolmuş. Aman. Aman, herkes boş boş bekliyordu. İyi ki gördüm. Sürenin %90'ı bitti. 6 mace, 2 de deri armor kaldı sadece. Bu arada bir saniye. 3 tane demir mi kaldı?
Some outlaws from the woods have returned to our cause, my lord.
Yapma bunu. Demiri yanlış mı hesapladım? Yoksa çalışıyorlar mı şu anda?
Bandits are operating near the castle, lordship.
Demiri yanlış hesaplamış olabilirim. Gerilmedim. Tamam, bitti. Bitti. Haydi deri armor. Haydi. Kim getiriyor? Getiriyor. İşte bu. İşte bu.
I love a good fair, just like my own victory.
Yes, bitti arkadaşlar. Aman tanrım, nefret ettim bu görevden. Nefret ettim bu görevden. Ama yaptık.
Finally, we need to replenish the castle treasury.
Yaptık. Yaptık. Benim hasta yatağıma geri dönmem lazım.
We have a contract to supply pitch to a foreign bar.
Şimdi çok kötü hissediyorum ama başardık arkadaşlar. Bu son bölüm olabilir.
Go to the old castle in the marsh and expand pitch production.
Bunu sonra yapacağız. Çok teşekkürler benimle dayandığınız için.
Cruel master has ruled the people there.
Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakıp kanala abone olmayı düşünebilirsiniz.
It is up to you whether you continue his policies or adopt a kinder approach.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.